Doğru kaydırırsanız e, kaydırma sekmesinden hoşunuza giden birini seçme imkanınız var. Orada hazırlanmış. Sadece sizin değişiklikler yapacağınız, resimleri nereye koyacaksınız, yazıları nereye ekleyeceksiniz kısımları var. Oradan bir bakın, hoşunuza giden bir kısmı, bir tanesini seçebilirsiniz. Facebook'la bağlan dediniz. Var mı sorun? Oradan seçtik bir tanesini.
Hocam bu Android A P P internet buraya mı ait? Bilginiz var mı? Burada bir internet var. Çifte bundan bağlanıyor. Android A P.
Telefonlardandır büyük bir ihtimalle. Ana sayfada bu kısmı gördünüz mü? Ana sayfada bu kısım ilk verdiği en basit e, sitelerden bir tanesi, sayfalardan bir tanesi.
Adalet alınmış.
Ama aşağıya doğru kaydır.
Okulun adı alınmış.
Aşağıya doğru kaydırdığınızda diğer sayfaları görme imkanınız da var ve oldukça fazla seçeneği var. Yani şu sayfayla çalışmak zorunda değilsiniz. Aşağıya doğru kaydırdığınızda açılmaya çalışıyor. Farklı seçenekleri de var. Girebildik mi öğretmenim?
Alan adı aldık. Çocuklar yirmi
Evet. Evet, üst kısımda Create New Page kısmını tıklatırsanız yeni bir hesap açmayla ilgili o kısma gelelim. Create New Page kısmını bulabildik mi? Bizimki hiç açılmadı. Hmm. Açıldı mı öğretmenim?
Title.
Tamam, birini seçiyorsunuz. Birini seçin. Birini seçin, evet.
Şey tıkladım hocam ya koyayım. Bekleyemiyorum.
Evet. Aşağıda şey çıkıyor zaten, evet.
Sitelerime niye girdin ki? Choose diyecektim. Web. Türkçe karakter desteklemiyor mu?
Türkçeyi desteklemiyor zaten, siliyor siz yazdığınızda. Ü'yü girerseniz siliyor.
E ne, ne anlamı kaldı? Ne yapacağız?
Okul isminiz ne?
Eskişehir Adalet İlkokulu yazacaktım.
Ama zaten birçok şeyde Türkiye'de de zaten şeyler kullanılmıyor.
Yazmadım. Şimdi bu sitede Türkçe karakter kullanamayacak mıyım?
Şeyler. Hayır, kullanıyorsunuz, kullanıyor. Bu zaten şey sadece internette okul proje sitesinin ismini yazarken kullandığımız kısım bu.
Hayır, ben site başlığı yazarken de
Hı. Başlığı yazarken Türkçe karakter kullanmayacaksınız.
kullanamıyorum yani. Neyse, adalet.
Tamam, şu an yani kullanabilirsiniz diyor. Bu kısımda da e, projenizle ilgili seçebilirsiniz. Seçebilirsiniz. Hangisini aldınız öğretmenim? Diyelim ki bunu alacaksınız. Şu kısmını seçersiniz.
Buradan seçemiyorum.
Çoğu, evet, bir tane site seçtim.
Açılmadı mı sizinkiler? Evet, bir öneri var. Bilmiyorum ne dersiniz. Ee, çok fazla bilgisayar olduğu için de hızımız düştüğünden dolayı gruplaşıp bir bilgisayarda mı yapsak gibi bir önerisi var Yıldız Hocam'ın.
Bende üç G var. Buyurun.
Öyle bir şey de düşünülebilir. Zamanı kullanmak adına hiç değilse. Gruplanabiliriz belki birkaç bilgisayarı kapatıp. Nasıl yapacağız? Okulunuzun adıyla Aytek Faz beş diye yazabilirsiniz. beşinci faz diye yazabilirsiniz. Giremedik mi öğretmenim? Evet, okul okulunuzu kullanamayacaksınız. Şey, I O yazabilirsiniz veya O O yazabilirsiniz. Kısaltısı yok, normal kalabalık olsun. Ee, Aytek beş. Giremedik. Evet, Aytek beş mevcut. Okul adıyla ilk başlayış kısmında sayfamızın ismini oluşturabildik mi? Vakıfbank Atatürk Ortaokulu Aytek beş nokta weebly nokta com oluşturabildik mi?
İyice
Tamam. Devam mevcut derse kullanabilirsiniz. Evet. Devamı tıklatıyoruz. Devamı tıklattığınızda size bir uyarı gelecek. Weebly'yi nasıl kullanacağınızla ilgili bir e, film izletecek. İzlemenize gerek yok. Kapatabilirsiniz o kısmı.
Tamam, ana sayfa burada. Tamam. Buraya ne yazıyorduk abi?
Burayı geçebilir miyim?
Beşinci faz mı?
Herkes okul ismine ilişkin bir Weebly adresi aldı.
Aldık biz. Girebilirsiniz.
Evet. O seçtiğiniz, beğendiğiniz kısımda, ilk kısımda sitenizin ismini yazabilirsiniz oraya.
Weebly'ye girin.
Şurada sitem dediği yer. Şu kısmı tıklatıp sitem yazan yere gelebildik mi?
Hayır.
Hayır. Hayır.
Tamam, siz Facebook'a mı gireceksiniz?
Öyle gir dedi. Orası açıldı da o yüzden.
Bu kısım sizin banner'ınız olmuş olacak. Siteye ilk girenler bu sitenin niçin yapıldığını göreceği, o yeşille yazılan sitem yazan yeri fareyle tıklatıp silip istediğiniz yazma imkanınız var oraya.
Okul adını mı yazalım?
Artık bir projeyle ilgili olacağı için okul adı ve e, I T E C beşinci faz çalışması. Yani siz canınız ne isterse onu yazabilirsiniz. Bu kısım görsellik size ait artık.
Ben sitem ediyorum şu anda.
Siteniz kayıp mı olmuş?
Ben siteye giremiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Ha, ha şeyden.
Öğretmenim, laptoplarını gördün mü?
Kullanamıyor. Normal dört yazısı artık.
Hocam orası değil.
Değil. Choose da geçti, choose da geçti. Tamam, tamam iyi oldu. Bağlanmıyor mu? Ya şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, herkes bir şekilde yapmaya çalışıyor. Birileri çok hızlı gidiyor, birileri çok yavaş kalıyor veya hiç giremiyor. Giremeyen arkadaşlar için lütfen yapan arkadaşlarla, evet benim bilgisayarım sağlam, e, sorunum yok diyenlerin yanına geçip hiç değilse küçük notlar şeklinde e, ayarlamaya çalışalım. Ya küçük notlarla buraya girdim, buraya gitmem lazım, şuradayım şeklinde bir şey yaparsanız daha kolay olur. Sunuyu da zaten Face grubumuzda paylaştık.
Tamam, yaptık siteyi, yaptık, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız?
Ee, Coşkun Bey de mail olarak paylaşmış. Evet, buraya okulun ismini yazıyorsunuz. Türkçe karakter kabul etmiyor. Ha, tamam hocam. Evet, en mantıklısı o. Hatta şeyi de kapatırsanız, bilgisayarda kapatırsanız ağ yavaşlatmaz belki, öyle bir.
Neyse hocam.
Ha, tamam o zaman. Tamam, eski seyir I T E C beş diye yazın.
Gelmedi daha iyi.
İyi.
Orta gibi.
Olmadı. İ yazması lazım. İ yazıyor. İ yazması lazım. I T E C beş diye yazın. Şey belli olsun.